Bugün sizlerle gördüğünüz gibi bunun şeyini söyleyemiyorum. Bunun ilk izlemeni çekmiştim. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Bugün yanımda Emrecan var. Emrecan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Biliyorsunuz Emrecan'a video çekmiştik ikinci şeyini ama bunun değil öbür balon patlatma oyununu. Bugün kafa kırma oyunu oynayacağız ve iki player'dan başlayalım.
Kanka
Rastgele olsun ilkten, tamam mı Emre?
parlaklığını aç şunun.
Ha, aynen parlaklığını unuttum. Aynen. Şöyle. Şimdi rastgele. Tamam.
Aynen.
Hadi bismillah.
Bak kanka elini çek ama oradan.
Tamam. Hadi gel hadi.
Allah seni alsın.
Hayır.
Oh!
Haha işte bu.
Ya şımarma işte.
5 alan kazanıyor. Ben traktörüm.
Ya Allah seni alsın.
Ha ha ha. Ha ha. Ha ben yine traktörüm.
Ya ananın.
Elleri. <gasps> Kesin kaybedeceğim kesin. Kesin kesin kesin.
La oğlum ben bu oyunu unuttum lan. Vallahi unuttum ya. Sikeceğim. Ay ananı avradını.
Ulan bununla kaybediyorsun be.
Ula Allah seni.
Oo. 3 olan kazanıyor, tamam mı?
Yo.
Hadi.
Abi mal mıyım ben ya?
<laughs>
Az salak ya.
Daha vallahi daha yeni yükledim. Allah! Aa.
Ya işte bu.
İşte bu.
Yeter yeter yeter. Allah seni alsın.
Ya. Ay.
Ula, ula deprem oldu gözlerim kapadı. Puh. Oo fena.
2-2 hadi bakalım.
Trrrr. Allah seni alsın. No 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 no. Oo güzel.
Ay!
Allah seni alsın.
Buna tak bastım sandım ya. Hadi bakalım.
Robin.
Lan.
Robin. Robin. Ya abi ne yapıyorsun ya? Robin yapma Robin ya. Allah seni alsın. Allah. Allah bak var.
Deli deli. Wow! Wow!
Salak.
Dedim ona, tamam. Raka raka raka.
Rakibinin kafayı patlat diyor.
Kendi kafasını patlatıyor. Hadi bakalım. Az daha ses verin. Ulan ses verirken bile var ya.
Ben bu oyunu unuttum oğlum. Önceden gelseydin alırdım ben seni.
Ya kaybol.
O fake gel. Uhu. Taşak.
Lan.
Za.
Dırırım. Dırırım. Aa!
Woo!
Bak ta nereden uçtum ben.
Bilerek yaptım ama sana onu.
Ya kaybol ya. Hep bilerek zaten. Oğlum taktik kills.
Ya yürü git ya. Kaybol. Allah! Al bu da sana benden olsun. Bir dahaki oyuna gel kardeşim. Hadi görüşürüz. Abi vallahi oynayamıyorum ya. Şöyle getir şunu.
Tamam <laughs> böyle oyna. Bakın yatıyorum Allah.
Allah seni olsun. Woohoo!
Abi.
Taktik es.
2-1.
Kafamda patlıyordu amına koyayım. Woo! Sikerim sen elini. Ben gelmem oğlum hiçbir zaman. Oo.
Abi süperdi. Abi.
Sen Allah geliyor kaç. Aa, Robin.
Hadi bakalım.
Robin. Robin yapma. <laughs> Kırmızı kazandı.
Ya. Abi 2-1.
Allah. Beni çıldırtma.
Ağız burun girişirim sana.
Bak elim orada değil. Bana ne?
<laughs> Aa, vurma. Vurma. <laughs>
Of çok fena tokat.
Aa, ezeceğim bak.
No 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 no. La Robin. Robin yapma. Aa!
Gördün. Taktik.
Oh.
Taktiği kes.
Robin, Robin, Robin.
<laughs> Yaptı.
Kitapsız. Robin. <laughs> Robin.
Kırmızı. Aynı anda. Hadi bakalım Emre. 2.
Aa! Salak.
<laughs> Oğlum
Salak. Ananı sikeyim.
Bak şimdi amına koyacağım seni, bekle.
<laughs> 2-2.
Hadi bakalım.
Oo, Robin, Robin. Za.
Aga bir cezamız olsun.
Challenge.
Cezamız olsun mu?
Ne olsun ceza? Ama nasıl görecekler ki?
Cezasını video senin kanalında görsünler.
<laughs>
Emre.
Aa!
<laughs> Çıktı.
Ananı sikeyim.
Senin video senin kanalında görsünler, tamam mı?
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Ceza Emrecan'ın kanalında arkadaşlar.
Aa!
Hadi bakalım Emre, kaybedeceksin. Hadi bir yıldızın hadi. Öldüreyim mi?
Boom.
Diyorsun. <coughs> Cezamız nedir? <coughs> Emrecan ölüyor şu an. <coughs> Emrecan ölüyor, evet.
Acı biber olsun.
Tamam. Arkadaşlar bu video attıktan sonra Emrecan'ın kanalına, yani Mc oyuna basla'da göreceksiniz.
Bir dakika. Bir oyun daha atmak istiyorum ben.
Tamam hadi bakalım.
Çek ayağını, çek ayağını, sikerim bak senin. Çek şu ayağını.
Acaba başka neyden bu? Dalsan öldürürsün ha, kesin bak.
Ula. Allah seni alsın. Salak mısın çocuk?
<laughs> 1-1 hadi bakalım.
Sikerim, saldırıyorum ben ya. Full saldıracağım. Şakaydı tabii ki de. Fake'e gel. Aa!
Bakayım. <laughs> Daha isteme. Ya.
Aa! Aa, Robot.
Yapmasana oğlum.
Aa!
Tableti bırak.
Tamam koy yerine koy. Bana ne, ben saymıyorum abi bunu. Ben saymıyorum.
Baba millete çıs çıs diye ses geliyordur ha.
Saymıyorum abi, bir daha oynayacağız sikerim.
Hadi bakalım.
Burayı seçeceksin. Hayır, sadece burası.
Rastgele.
Hayır ya.
Burası mı?
Burası sadece.
Başla. <laughs> Traktör.
Aa! Sikim.
Vurma. Bak sen yiyeceksin, vurma. Hadi be, taktiğim işlemedi. Bak o.
Vu tu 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 tu.
Bak çakacağım. <laughs> Yapma.
Woohoo! Aa! Allah seni yapsın.
Hayır.
Aa!
Yapma. Video bok olacak ya.
Bu tut. Çevir şunu. Kaç kaç. Abi ben bunu da saymıyorum. Sikerim ya.
Hayır, beni siktirmiyor. <laughs> Çok iyi.
Kitapsız.
Bak kalkış yapıyorum.
Oğlum şeyler geliyor. Ananı sikeyim.
<laughs>
Aa! Bir dakika.
Tableti bırak. Tableti bırak. Tableti bırak.
Aa!
Neyse arkadaşlar. Yeter, dur yeter.
Ebenizi sikeyim sizi.
Ya siktir.
Sana dedim ya Rahmet.
Evet. Evet arkadaşlar.
Kaç dakika olmuş?
11.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sözün var mı Emrecan?
Evet.
Söyle.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Oyunsuz kalmayın. Taklaya da gelmeyin.
Ya reklamcısın ya. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır.
Allah şerefsiz.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Daha da Allah seni yapsın. Puh, ben de abla çivi at şeref.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.